Bakacağım abi, sıkıntı yok. Abi başka zaman bana bir döner alırsın değil mi ya da dürüm?
Ne döneri ya? Döner ne demek ya? Döner ne ki? Döner ne? Döner bir şey mi ya?
İstediğin zaman alırsın abi. Bir şey istiyor mu Doruk?
Tebessümü güvenli bir yere koydum.
Tamam, bir şey istiyor mu istemiyor mu çabuk.
Aklıma denizden oyun.
Yerden şık oynayacağım başka bir şey.
Dinozor oyun.
Tamam dinozor oynayacağız. Yüksekte yakalanmayacak. Kaç. Kaç hadi. Gel.
Beni al beni.
Hadi başladık. Bak dinozor oynuyoruz da yüksekte ebelemiyor, tamam mı? Tamam mı? Bu küçük ya.
Ya ben de.
Yükseğe çık şimdi yakalamıyorum, tamam mı? Hadi görünmez ol. Tamam mı? Kaç. Orada değil ama burada burada Doruk. Ben seni göreyim canım. Yükseğe çık kaç. Bak abiler de oynuyor, kaç. Hayır öyle değil yani, hep beraber kaçın ki ben göremiyorum sizi. Buraya kaç bak, takip edemiyorum. Kafam karışıyor Doruk. Oha. Oynayacak mı? Dinozor oynuyoruz da, tamam mı bu küçük? Tamam mı? Yüksekte yakalamayan dinozor oynuyoruz değil mi?
Bu da geliyor.
Seni yakalayamam, görünmez olmuşsun, tamam mı? Doruk görünmez olmuş, tamam sen de görünmezsin, tamam. Tamam istediğiniz güçler var. Yalnız kalmaktan iyidir en azından, tamam. Tamam istediğim var. Yeter ki oyna, tamam. Şimdi bir şey olacak mı? Ağzına sokma parmağını Doruk. Bak yakalayacağım, görünmez ol. Hayır.
Şimdi de ben dinozorum, tamam mı?
Şimdi sana biz beraber ebeyiz, onları yakalamaya çalışıyoruz, tamam mı? Ağzına sokma parmağını.
Ben de olmak istiyorum. Vampir.
Tamam vampir olsun, tamam mı? Sen vampirsin. Onları yakalayacağız, tamam mı?
Ben Hulk olacağım.
Hulk ol, tamam. Tamam mı?
Ben de Spiderman olacağım.
Hadi. Biraz alttan alın, tamam mı küçük ya? Tamam mı?
Gel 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 gel.
Gel yanıma gel.
Biz onları yiyeceğiz, tamam mı? Sen onları kovala. Ben burada yakalayacağım, tamam mı? Şakacıktan o sizi kovalasın, tamam mı? Şakacıktan o sizi kovalasın. Tamam mı? Biraz alttan al oğlum, küçük ya. Tamam mı?
Görünmez.
Biliyorum biliyorum. O sana anlatır. Anlatsana sen ona. Biz alttan alın biraz, tamam mı? O bak söyle Ömer'e de. Ay ona da söyle kulağına. Yok alttan alın dedim ya. Sen bir dur. Doruk. Ebe.
Ay görünmezsin.
Aa olamaz ya. Hayır ya.
Görünmez. Dondurma gücü.
Biliyorum biliyorum. Onu alttan al biraz. Boş ver. Onu alttan al.
Ben görmez seni gören vampiyim. Ben görmez seni gören.
Bırak o istediği gibi kovalasın size. Boş ver, tamam mı?
Ben görmez seni gören vampiyim.
Tamam. Boş ver.
Ben yukarı çıkabiliyorum. Vampiyim. Görmez seni gören vampiyim.
Olamaz ya.
Seni görebilirim. Görmez seni gören.
Görüyor musun sen şunu?
Görmez seni.
Geçmiş olsun, ne oldu?
Hadi git oyna. Biraz sonra gideceğiz, markete gideceğiz. Tamam mı? Bakayım.
Ah tebeşir.
Yok, tebeşir almıyoruz.
Kitap vereyim mi?
Teşekkür Yok, sağ ol.
Başka bir isteğiniz?
Hadi gidelim. Gideceğiz biraz sonra. Bir daha tutma. Bir daha tutmuyorsun.
İstemiyor musun? Oyun. Sen oynamayı sevmiyorsun değil mi? Çünkü okulda çok arkadaşın yok. Değil mi? Var mı? Senin yaşadıklarının aynısını ben yaşadım. O yüzden biliyorum. Okulda sadece 2-3 arkadaşın var değil mi? Değil mi? Biliyorum o durumu ne demek biliyorum. Bana söyleme, biliyorum. Ben yaşadım aynısını ben. Bana anlatma. Hayır görünmez olmuş ya. Ama sen yakalayabiliyorsun.
Ben görmez seni görüyorum.
Evet evet kovala sen. Bir de elini ağzına sokmasan. Görüyor musun? Bunda görünmezleri gören gözlük varmış. Ben ne yapacağım şimdi ya? Ha ben. Ona ebeledim.
Herkes tek tek kayacak.
Bir şey istiyor mu ama?
Hayır.
Beni ebeleyebilirsin.
Seni görebilirim.
Ben ebeyim.
Hadi yakalasana beni.
Bir şey mi oldu arkadaşlar?
Hadi beni yakalasana.
Ha.
Hadi beni yakala.
Bizlik bir şey varsa özür dileriz yani. İstiyorsanız siz de katılın.
Hadi.
Hı?
Hadi beni yakala. Hadi beni yakala. Arda.
Bizimle oynamak istiyor musun? Yerden sık başkası.
Oyunu başlamayın.
Söyle. Söyle. Bak iki seçeneğim var. Ya biz de yerden çıkınca ya tebeşir yapacaksın. Hangisi?
Evet inci. Ne olmuş abi?
Al yap al sen de yap al. Sen de yapma hadi.
Hayır. Hadi bay bay. Tepesini ayıp bir tavşan çıktı. Hadi onu yakalayın beni neden? Sakin olmak istedim. Çünkü biraz daha kirli.
Buradayım. <laughs> Kertenkele benim.
Şöyle yuvarlak.
Değil mi? Kertenkele benim.
Domates.
Hayır.
Nerede yakala? Bak şimdi.
Oynayacak mı? Aa, <laughs> çak çak. Çak. Seni yakalayamadım çak. Çok çıkmana gerek yok.
Gelsin. Onlarla konuşalım bunları. Çabuk ol.
Buradayım.
Gelsin.
Buradayım.
Hadi bay kuş kanatları. Hadi bay kuş kanatları. Acele edeceğiz. Görmezdim.
Hayır. Tebeşire ihtiyacı olan var mı?
Bende var.
Var mı sizde?
Bende mincik var.
İstiyor mu?
Bana bir tane verebilir misin?
Tamam. Veririm tamam. Kim istiyor tebeşir?
Ben.
İyi verelim bakalım. Tam bir iki dakika bekle ayak. Sen görünmezsin.
Ben de.
Tamam verelim.
Beni yakalayamazsın ki.
Gel.
Yakalayamazsın hala.
Bak. Size süper bir iyilik yapacağım şimdi.
Bunu da herkes yapmaz. Bak. Siz harika bir iyilik yapayım mı? Bunları kullanın. İstediğinizi poşeti koyun bana verin. Ne dersiniz? Süper bir iyilik olur değil mi? Evet. Al bakalım. Kullan al kullan. İstediğini buna koysan sevinirim. Bittiğinde. Olur mu?
Hadi gel. Benim baykuş
Boya. Ne yüzüne bakıyor? Bir şey istiyor mu?
Yok Arda.
Görüşürüz abla. Arda abi süper iyilik yaptı değil mi? Yok bir şey yok.
Baykuş kız planörü burada. Planör burada.
Hayır. Hadi kaçın biraz. Oynamıyoruz mu?
Oynuyoruz.
Biz istersek zaten veririm.
Ben de mavi 10 saniye sayabilir misin? Mavi istiyor musun?
Biz istemiyoruz tabii siz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siz boyayın kafanıza göre. Biz istemiyoruz. İstemiyoruz biz.
Bana mavi var.
Elini ağzına sokma Doruk.
Uçuracağız. Anne bak. Şimdi.
Bir şey istiyor mu bizden?
Beni yakalayamazsın.
Yok mu? Bizimle bir şey oynamak ister misiniz ya da başka bir şey? Var mı isteğiniz? Kitap vereyim mi? Duyduğuma göre bana top alacak mısın? <laughs> Biliyorum vallahi razı olsun.
Aldım ben sana.
Şaka yapıyorum ya, ne olacak? Aramızda lafı mı olur?
Aynen.
Başka zaman müsaade değil alırsın, ne olur? <laughs> Alabilirsin.
Benim olabilir mi?
Olsun hadi olsun ama bir dahakine getir. Yani senin olsun, tamam. Başka bir isteğiniz var mı benden?
Yok.
Senin?
Ama benim hiç yok. Sadece
Al oradan o zaman kaldığı kadar. Bilmiyorum, al oradan. Al.
Bunlar nasıl geçirebiliriz?
Islak mendille.
Islak mendil.
Ondan benden istiyorum.
Abi görünmez.
Yani ellerini de ben sileyim. Arda abi bunu nasıl geçirir? Arda ellerini yıka.
Hayır.
Orada ben mi yıkayayım?
Görünmez. Ben de görünmez.
Biraz hareket edin, kaçın hadi.
Görünmezliğim bitti.
Ya çok komik çocuk ya. Diyor ki Arda abi bunu nasıl geçiririz?
Ben de yapamam. Ya yıkayarak ya da
Islak mendille.
Ya da peçeteyi dezenfekte.
Sıkarak.
Kafa üstü çakacağım diyor. Bir, iki, abi.
Ah olamaz.
Ben uyudum.
Dinlenecek mi?
Evet.
İyi dinlen biraz. Bir şey istiyorsunuz mu oynamak?
Görünmez.
Söyle.
Yok biz suyumuzu yedik.